Evet arkadaşlar, kaynar suyla köy peyniri nasıl salamura saklanır onu paylaştım sizlerle. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sungurlu'dan, Çorum Sungurlu'dan herkese selam ve sevgilerimi yolluyorum. Bugün de sizlerle böyle bir video paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlarım, ben bir iki tane peynir videom var, kendim yaptım. O videolarımı bazı arkadaşlar yorum yapmıştı. Bunu salamura nasıl koyabiliriz diye. Ben onu salamura koymadım. Çabuk tükettiğimiz için alt bölümde veya biraz hafif tuzladım. Dondurucuda kullandım. Şimdi ben bunu Sungurlu pazarından tanıdık köylülere sipariş vermiştik. Böyle peynir yaptırdım. Şöyle sizlere. Burada 1,5 kilo peynir vardı. Suyunu dökmedim göstermek için değerli arkadaşlarım. Bunu büyük bir kalıp halinde aldık ve böyle kare kare kendim doğradım. Bu şekilde doğradım. 2 gün öncesi ben bunu iri tuzda, salamuralık tuzda bolca tuzladım. Bolca tuzlamanın hiçbir sakıncası yok. Önemli olan bu peynirin sertleşmesi, taş gibi olması. Çıkan suyu da şöyle görüyorsunuz. Kendi yaptığım peynirde tabii ki böyle hiç su olmuyor. Onun için şimdi ben bunu ne yapacağım? Biliyorsunuz taze yapılan peynirlerde brusella oluyor arkadaşlar. Hemen tüketemiyoruz. Bunu hemen tüketebilmemiz için ben bunu şimdi salamura yapmak için hangi aşamalardan geçireceğim onları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ben bu peynirimin suyunu iyice döküyorum. Hiç suyu kalmayıncaya kadar suyunu dökeceğim. Şimdi ne yapıyorum? Üzerine basıncaya kadar kaynar su ekliyorum. Kaynar su hiç eritmez sevgili arkadaşlarım. Bazen onu da diyorlar hani kaynar su da erimez mi diye. Peynir yine tuzlu. Yani tuzu tam gitmedi. Zaten ben bunu tekrar tuzlu suda salamura yapacağım. Şimdi bunu ne yapıyorum? Şöyle salladım. Çabuk soğumasın diye üzerine şöyle bir kapak kapatıyorum. Bunun suyu soğuyuncaya kadar bekleyecek suda. Suda bekledikten sonra tuzlu su yapıp salamura koyacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bazı arkadaşların isteği üzerine çekiyorum bu videoyu sevgili arkadaşlarım. Salamura nasıl konuluyor? Taze peynir salamura konduktan sonra ne kadar sürede tüketilir?
Onu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sıcak su çektiğim peynirimin suyu iyice soğudu. Sevgili kardeşlerim, bakın hiçbir erime yok. Hani kaynar su çekince peynir erimez mi falan diye soruluyor. Yok, lastik gibi oluyor. O kadar da güzel, lezzetli oluyor. Dediğim gibi brusella hastalığı olmadan bunu şimdi salamura koyduktan sonra da hemen tüketebiliriz. Şimdi ben bunu suyunun içinden suyunu döküyorum. Üzerine soğuk su çekiyorum. Suyla birlikte de gördüğünüz gibi şu şekilde iyice bunu sıktırıyorum. Arasındaki gözenekler varsa içerisinde kalan ekşi suyu çıksın diye. Lastik gibi oldu peynirimiz. Bunların hepsini de aynı bu şekilde şöyle sıkıyorum sevgili kardeşlerim. Ondan sonra da salamura tuzuyla salamura koyacağım. Tuzlu suya yani. Böyle olduğu zaman şimdi az sonra sizlere keser arasını da gösteririm. Peynirlerin gözenekli olmaması lazım. O gözeneklerde ekşi suyu kalıyor, peynirin tadını bozuyor. Ama bunu bu şekilde yaptığım zaman öyle bir şey olmuyor. Şuralarda olan gözenekler kapanıyor. Hepsine de aynı işlem uyguluyorum. Şimdi hepsine de aynı işlem uyguladıktan sonra ne yapıyorum sevgili kardeşlerim? Sizlere bir tanesinin içini kesip peynirin nasıl olduğunu göstereceğim. Peynirlerim bu şekilde. Şimdi şöyle bir tanesini kesiyorum. Peynirin görüyorsunuz. Düpdüz, hiç gözenek yok. Şimdi bunun bir tadına bakıyorum. Yine bu tuzlu. Gıcır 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 ediyor arkadaşlar.
Lezzeti harika sevgili arkadaşlarım. O kadar da yağlı ki anlatamam. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek peynirimi şöyle bir bidona yerleştiriyorum. Aslında cam kavanoza koysam daha iyi olurdu ama şu an elimde cam kavanoz yok. Onun için böyle yerleştiriyorum. Daha sonra tekrar bunu cam kavanoza alabilirim. Köy peyniri kaynatma yöntemiyle salamura nasıl saklanır? Onu sizlere paylaşmak istiyorum değerli kardeşlerim. Şimdi suyunun ayarını yapacağım. Şimdi göz kararı 1 litre kadar su aldım kabıma. Şöyle büyük bir kupayla da tuz ekliyorum. Kaya tuz olacak tuzumuz, mutlaka kaya tuz olacak sevgili arkadaşlarım. Hatta az bile oldu. Şöyle bir yemek kaşığı kadar daha ekliyorum. Bunun tuzunun fazla olmasının, şöyle bir kaşık alayım, karıştırayım. Ne kadar tuzlu oldu diye şey yapmayın. Ne kadar tuzlu olursa hiçbir sakıncası yok. Daha sağlıklı kalır peynirimiz. Yalnız tüketeceğimiz zaman arkadaşlar akşamdan soğuk suya ıslıyoruz. Tamamen onun tuzu istediğimiz kadar çıkıyor. Hani çok tuzlu yemek istemeyenler, tansiyonu olanlar tuzlu gelir, tuzunun fazla diye şey yapmasınlar. Onu biraz suda daha fazla bekletebilirler. Tuzu çıkar, kesinlikle tamamen çıkar. Ama bu şekilde bunu kaynatmadan direkt salamura koysaydık asla onun tuzu çıkmaz. Hep içerisinde kalırdı. Bunu püf noktasında sizlere söyleyelim. Yani bu şekilde öyle bir köyden veya kendiniz yaparsanız peynir mutlaka bu şekilde yapın. Evet, bu şekilde tamamen tuzumuz da eridi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi suyunu ekliyorum. Kamerayı kapatmadan sizlere sonuna kadar gösteriyorum. Evet sevgili arkadaşlarım. Anında tüketebileceğiniz köy peyniri nasıl salamura saklanır, hangi aşamalardan geçer, onu sizlerle paylaştım değerli kardeşlerim. Sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle böyle bir kısa video paylaşmak istedim. Bazı arkadaşların sordukları için paylaştım bunu. Peynir salamura nasıl konulur, nasıl saklanır diye. Burada 1,5 kilo peynirin zaten yarım kilosu suyuna çıktı. Burada 1 kilo kadar peynirim var. Onun için de tuzlu su yaptım. Tuzlu suda Kaynar suda beklettikten sonra tuzlu suyla nasıl salamura saklanır onu paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Faydalı bir video olmuş olur sizler için. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sungurlu'dan herkese sevgiler, selamlar yolluyorum. Sevgili arkadaşlarım.